Bugün İstanbul'da bulaşıcı hastalık, bulaşıcı hastalık, bulaşıcı hastalık diye gönderilen vefat sayılarımıza baktığımızda son bir hafta için özellikle konuşuyorum. Türkiye için açıklanan vefat sayısını, Türkiye için açıklanan vefat sayısının en az 50 kadar fazlası sadece İstanbul'da var. Bu kadar net.
Sürekli yalan söyleyerek siyaset yapılmaz. Sürekli yanlış bilgilerle insanlar haksızca itham edilerek siyaset yapılmaz. Doğru olmadığını çok iyi bildikleri konuları pervasızca ve yol açtığı sosyal, siyasi, ekonomik sonuçları umursamadan tartışmaya açanların yaptıkları işin adı siyaset değildir. Gerçi bunların kasetle göreve gelmiş genel başkanları da yıllardır aynı yöntemleri kullanıyor. CHP'nin bu tarzı yüzünden yeni nesillerin siyasetten soğumasından endişe ediyoruz.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, İstanbul'da bulaşıcı hastalıktan ölenlerin sayısının bir günde 164 olduğunu söyledi. Bunun üzerine tüm bulaşıcı hastalıkların sebebini pandemi gibi göstermeye çalışan İmamoğlu'nu arayan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, kendisine konu hakkında bilgi verdi. Bunun üzerine Koca'nın kendisini aradığını ifade eden ancak görüşmeye ilişkin tek bir bilgi vermeyen İmamoğlu'nu yerin dibine sokan sözler yine Bakan Koca'dan geldi. CHP'li İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, kara propaganda yapıp halkı AK Parti hükümetine karşı kışkırtmak için salgınını bile siyasi malzeme haline getirdi. Sürekli kelime oyunlarıyla halkı kendi safına çekmeye çalışan CHP'li İmamoğlu, virüs verilerinin yalan olduğu izlenimini uyandırmak için Mezarlıklar Daire Başkanlığımızın bulaşıcı hastalık ölüm sayısı bugün 164 olmuştur. Bu sayı tüm pandemi döneminde bildirilen en yüksek sayıdır. Bulaşıcı hastalıktan vefat eden 164 vatandaşımıza Allah'tan rahmet dilerim. Sayın Fahrettin Koca, tedbir almada gecikiyorsunuz, tweetini attı. İmamoğlu'nun rezil paylaşımının ardından Bakan Koca, CHP'li ismi arayarak bilgi verdi. İmamoğlu bu telefon görüşmesini sosyal medya hesabından duyurdu. Ancak görüşmeye ilişkin tek bilgi vermedi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugün yaptığı konuşmada İmamoğlu'nun iddialarına da cevap niteliği taşıyan açıklamalarda bulundu. Her bulaşıcı hastalığın Covid olmadığını ifade eden Koca, adeta bir çocuğa anlatır gibi detayları tek tek paylaştı.
Bulaşıcı hastalık eşittir Covid demek değildir. Bulaşıcı tek hastalığın Covid olduğunu düşünmek yanlıştır. TÜİK verilerine göre geçtiğimiz yılın 9 ayı ölüm sayısı 329.274'tür. Bu yılın ilk 9 ayında Covid-19 kaynaklı ölümler dahil 339.026 ölüm gerçekleşmiştir. Aradaki fark 7.244'tür. Covid-19 kaynaklı tespit edilmiş ölümlerin sayısı 8.062'dir. Daha az veya daha fazla değildir diyerek bir beyin özürlüğü anlatır gibi Ekrem İmamoğlu'nu anlatmaya çalıştı. Tüm bunlara karşın utanmadan sıkılmadan provokatif açıklamalarına devam eden İmamoğlu bugün de Fox canlı yayınında aynı söylemi devam ettirdi. İmamoğlu, bakın bizim verilerimize göre İstanbul'da 17 Kasım'daki toplam vefat sayısı 410. Aynı gün bulaşıcı hastalıktan vefat sayısı 164. Dün toplam vefat sayısı 441'e ulaştı. Bulaşıcı hastalıktan 180 kişi öldü diyerek bulaşıcı hastalıkların sadece koronavirüs olduğu algısını sürdürdü. Cümlelerini kurarken özellikle ölümlerin sebebini bulaşıcı hastalık olarak adlandıran İmamoğlu, ısrarla ölen 180 kişiye Covid demeyerek algı yapmaya, kerizleri keklemeye devam etti. Kaç tane keriz keklersem o kadar kârdır mantığıyla özellikle seçilmiş kelimeleri özenle kullanan İmamoğlu'nun bu kirli siyaseti insanın midesini bulandırmaya yetiyor. Ekrem İmamoğlu'nun mide bulandıran siyaseti bununla da sınırlı değil. Pandemi döneminde Fazilet durağından binen yolcuların organize bir şekilde bindiğini söylemişti. Hatta yolcuların biniş görüntülerini izlediğini ve kanının donduğunu da yüzü kızarmadan söylemişti.
Sokağa çıkmayacak ya, evet. Pazar günü. Ya maç yok. Maç yok ki hani deplasmana giderler de sabah erkenden toplanmışlardır ki maça gider gibiler zaten. Otobüse biniş görüntülerini izledim ben. Kanım dondu ya. Böyle hani bilinçli nerede duracak falan. Otobüse biniş görüntülerini izledim ben. Kanım dondu ya. Otobüse biniş görüntülerini izledim ben. Kanım dondu ya. Böyle hani bilinçli nerede duracak falan. Böyle bir kafayla.
İBB sözcüsü Murat Ongun'un Halk TV'ye çıkıp hata yaptıklarını, Fazilet durağından toplu bir biniş olmadığını itiraf etmesi üzerine İmamoğlu denen şahıs çıkıp söylediği yalanlardan dolayı özür bile dilememişti. Üstü kapatıldı gitti ama biz unutmayacağız ve yüzlerine vurmaya devam edeceğiz.
Ben Savcı Bey'in takipsizlik kararını da dikkatlice okudum.
Fazilet Parkı durağından 40 küsür kişi bindi mi binmedi mi efendim? Yok öyle bir şey, yok öyle bir şey. Fazilet Parkı durağı diye geçiyor orası. Büyüyecek bir alan. 11-12 tane durağın ismi sistemde Fazilet Parkı durağı olarak gözüküyormuş. Yani bir durak değil, 11-12 duraktan gelen veriyi bana vermişler ama Fazilet Parkı durağı diye. Bunu da benim bilmeme gerek yok. Bu bir hata mı? Evet, bir duraktan bu kadar yolcu bindi dememiz bana gelen veriye göre yanlış olmuş.
Derler ya, kanım dondu. Ya eğer siyaset buysa lanet olsun siyasete.
Özür dilemek bir yana nalet olsun sizin siyasetinize demişti. Evet, biz de diyoruz. İmamoğlu, eğer siyaset buysa nalet olsun senin siyasetine. İşte Ekrem İmamoğlu denen şahıs bu kadar rahat ve inandırıcı şekilde yalan söylemeye kabiliyetli olan bir kişiliğe sahip. Allah bunlara fırsat vermesin.
Bu zihniyetin güya siyaset diye sergiledikleri tavırlar dünyanın hiçbir yerinde demokrasiyle, hukukla, hatta insanlıkla bağdaşmaz. Sürekli yalan söyleyerek siyaset yapılmaz. Sürekli yanlış bilgilerle insanlar haksızca itham edilerek siyaset yapılmaz. Sürekli iftira atılarak insanların mahremiyetine girilerek siyaset yapılmaz. Doğru olmadığını çok iyi bildikleri konuları pervasızca ve yol açtığı sosyal, siyasi, ekonomik sonuçları umursamadan tartışmaya açanların yaptıkları işin adı siyaset değildir. Gerçi bunların kasetle göreve gelmiş genel başkanları da yıllardır aynı yöntemleri kullanıyor. CHP'nin bu tarzı yüzünden yeni nesillerin siyasetten soğumasından endişe ediyoruz.
İstanbul'un her tarafında. Çıkın bakalım sokağa. CHP'ye böyle aman abi Tayyip Erdoğan gitsin de ne olursa olsun diyen mantıktaki onların dışında bir tane beğenen var mı acaba? Çünkü daha ben icraat görmedim kardeşim. Hakikaten görmedim. Ne düzeldi? Ne düzeldi? Ne düzeldi?
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.